Cüneyt, ben çıkıyorum.
Buyurun avukat bey.
Özlem Hanım gelince emniyet müdürlüğünde olduğumu söylersin. Çok geç kaldı.
Peki efendim, söylerim.
Allah'a ısmarladık.
Buyurun. Bana akşam yemeği için söz vermeden bırakmam.
Sizin yüzünüzden işime geç kaldım. Kolumu bırakırsanız ilk müsait olduğumda sizi ararım.
Buyurun.
Çok özür dilerim hocam.
Lamia ortada yok. Adliyede bir sürü duruşma bizi bekliyor. Sen ne yapıyorsun? İşini ciddiye aldığını sanıyordum. Hemen yukarı çık. Ben emniyet müdürlüğüne gidiyorum.
Hı hı.
Duruşmaları sen hallet. Sonra da Lamia'nın komşusuna uğra. Lamia'dan bir haber var mı onu sor. Sabahtan beri arıyorum, telefonu cevap vermiyor. <laughs> Elince ne biraz iş yap kızım, iş yap. Hadi yürü.
Avukat bey sizi bekledi bekledi çıktı Özlem Hanım. Çok sinirliydi.
Biliyorum, gördüm kendisini.
Bir şeyiniz mi var Özlem Hanım?
Hayır, bana bir bardak su verir misin?
Getireyim.